Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere far sensörü modülünden bahsedeceğim. Ee, bu modülün arkadaşlar üretimini kendim yapmış bulunmaktayım ve her araca arkadaşlar uyumludur. Ee, şimdi isterseniz ürünün özelliklerini, montajını ve kullanımına hep beraber bakalım. Öncelikle modülün dış görünüşünden bahsedelim. Modülün ölçüleri arkadaşlar yaklaşık yetmiş dört milimetre kırk dört milimetre olup sizin daha iyi anlayabilmeniz adına şu şekilde bir pil koyarak ve bunun da arkadaşlar şu şekilde küçüklüğünü görebilirsiniz. Bu küçüklüğünün yanında arkadaşlar bunun özellikleri diğer modüllere baktığınız zaman bir hayli fazla. Şimdi özelliklerini hemen çok hızlı bir şekilde bahsedecek olursam aracın arkadaşlar dışarıdaki aydınlığına ve karanlığına göre önce parklarını daha sonra da farlarını yakarak otomatik olarak arkadaşlar açma ve kapama işlemlerini yapıyor. Ee, bu açma ve kapama işlemlerini üzerinde bulunan potansiyometre aracılığıyla kendiniz istediğiniz ölçüleri değiştirebiliyorsunuz. Bir diğer özelliğimiz aracın kapılarını kilitlediğiniz zaman ve açtığınız zaman karşılama ve uğurlama özelliği var arkadaşlar. Ben fabrikasyon olarak bunu yirmi saniye olarak ve klasik sistemle gönderiyorum. Nedir bu klasik sistem? Aracınızın kapılarını kilitlediğiniz zaman arkadaşlar farların, farlarınız ve parklarınız otomatik olarak yanacak veya açılacak. E, açtığınız zaman yanacak. E, ama siz yanmasını istemiyorsunuz ve bu özelliği arkadaşlar modern araçlarda bulunan Follow Me özelliğini aktif etmek istiyorsunuz. Nedir bu özellik? Kapılarınızı kilitlediğiniz zaman farlarınız ve parklarınız iki defa hızlı hızlı yansın. İşte arkadaşlar birazdan videoda göreceğiniz üzere eğer bu özelliği de aktif etmek istiyorsanız anakartımın arkasında bulunan incecik iki tane ped var. Burayı da lehimlerseniz bu lehimleme işleminden sonra bu özelliğiniz de aktif olacaktır. Ki lehimleme işlemi olmazsa ki fabrikasyon olarak böyle geliyor. O zaman klasik olarak yirmişer saniye farlarınız yanacak ve sönecektir. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımızın gündüz far özelliği. Nedir bu gündüz farı? Ee, aslında benim modülde arkadaşlar farları değil gündüzleri parkı yakıyor. Üzerinde bulunan jumper'ı takıp çıkarttığınız zaman bu özellik aktif pasif hale geçiyor. Takılı değilken arkadaşlar özelliğimiz e, aktiftir. Ne yapıyor? Farlarımız arkadaşlar pardon par, parklarımız e, aracın etraftaki karanlığını aldırış etmeden sürekli parklarını yakacak. E, böylece e, gündüz daha güvenli bir sürüş, daha fark edilebilir ve daha şık bir sürüş elde etmek istiyorsanız arkadaşlar bunu özelliğini kullanabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar otomatik selektör özelliği. Siz selektör koluna bir kez kısa dokunursanız, yani bir saniyeden az olmak üzere kısa bir selektör verirseniz o modül otomatik olarak arkadaşlar üç defa selektör yapıp bırakıyor. Yani kendiniz uzunca selektör vermenize gerek yok. Yani mesela herhangi bir şeye kızdınız, bir şey oldu. Çok kısa bir selektör veriyorsunuz, otomatik olarak kendisi selektör yapıyor. Eğer selektör verme işleminiz uzunsa, yani yarım saniyeden bir saniyeden fazlaysa selektör verme işlemini size bırakıyor.
Ee, bu özelliği de aktif pasif etmek için üzerinde bulunan jumper'ı söküp takarak arkadaşlar bunu da aktif pasif edebilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar şöyle modülümüzü açtığımız zaman bu şekilde bir anakartı var. Üzerinde mikro işlemcisi var ve jumper'ları bulunuyor. Ve arkadaşlar kartımızın altı da bu şekilde. Mikro, arkadaşlar şöyle mikro denetleyici sayesinde tüm araçlarınızı uyumlu hale getirmeye çalıştım. Böylece aracınızda herhangi bir arıza lambası vesaire yakmadan modülü kullanabilirsiniz. Diğer modüllere nazaran dediğim gibi boyutları çok küçük, özellikleri en fazla olan modül ve burada arkadaşlar bir de e, modülümüzün zili bulunuyor. Bu zil sayesinde modülü siz aktif pasif edebiliyorsunuz. Üzerinde herhangi bir düğme vesaire hiçbir şey yok. Siz bu modülü çok sıkıldınız, kullanmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? İşte e, birazdan videoda da göreceğiz. Selektör veya işte park kombinasyonlarını kullanarak modülümüzü devreden çıkartıp veya devreye alabiliyorsunuz. Bu da bizi zille uyarıyor. Bir diğer arkadaşlar güzel bir e, fonksiyon, yani özellik olarak demeyeyim de hani kartın özelliği olarak söyleyelim. Burada da arkadaşlar yirmi amperlik iki adet toplamda kırk amperlik e, rölelerimiz bulunuyor. Bu röleler sayesinde aracınızın farlarını direkt besleyebilirsiniz veya aracınızın far rölesini kullanarak da besleyebilirsiniz. E, bu sayede hani yüksek kaliteli malzemeler kullanarak e, bunun işte şöyle gördüğünüz üzere soketlerin birleştiği ve rölelerin birleştiği yerlerdeki hat, hatlar, bunlar teknik doküman bilgi olduğu için yine de ben anlayan arkadaşlar için veriyorum. E, lehimlenmiş ve yollar güçlendirilmiştir. Herhangi bir ısınma, kızarma, yanma, herhangi bir problem olmaz. Dediğim gibi piyasadaki birçok modülde on on beş amperlik, beş amperlik röleler kullanılıyor ki e, bunlar da hani maliyeti düşürmek adına e, yapılan şeyler. E, ben de arkadaşlar bu şekilde yapmış bulunmaktayım. Aracınızın kilitleme ve açma tetiği artı veya eksi ise buradaki jumperları da arkadaşlar artı veya eksiye göre değiştirerek kendiniz aracınızın tetiğine herhangi bir modifikasyon yapmadan direkt modülde kullanabilirsiniz. Son olarak en güzel özellik arkadaşlar, eğer kontağı kapatırsanız, kontağı kapattıktan yaklaşık beş dakika sonra modül tamamen kendini off konuma geçiriyor ve elektrik tüketimi tamamıyla sıfır arkadaşlar. Herhangi bir tüketim olmuyor ve dolayısıyla aracınız on beş günde yatsa, bir ayda yatsa modül kaynaklı arızaların, akü arızalarının önüne geçmiş olursunuz. Bu da arkadaşlar diğer modüllere nazaran e, güzel özelliklerinden bir tanesi. Kendi aracımda yaklaşık iki buçuk yıldır kullanıyordum ama bu modülü arkadaşlar yaklaşık altı aydır kullanıyorum. Bu modül e, diğer yaptığım far sensörlerinin e, daha gelişmişi ve son aşaması arkadaşlar. Böylece e, modüllerinizi kullanabilirsiniz. E, şimdi ben hemen arkadaşlar bunun montajının ve tanıtımının bölümüne geçiyorum. Orada modülün özelliklerini canlı olarak görebilirsiniz.
Arkadaşlar resimden gördüğünüz üzere modülün yaklaşık on adet bağlantısını yaptım. Ee, sadece park lambalarının kablosunu kesiyoruz. Diğer herhangi bir bağlantılarda herhangi bir kablo kesme işlemi yapmıyoruz. Ee, park lamb aydınlatma anahtarından gelen parklar, parklara doğru giden kabloyu keserek modülün park girişine ve park çıkışına bağlayarak e, modülün çalışmasını sağlıyoruz. Şimdi e, bu park lambasını kesmemizin sebebi de biz parkları açtığımız zaman e, otomatik olarak modül kendini devre dışı bırakacaktır. Modülü arkadaşlar devre dışı bırakmak istiyorsak e, kontak birdeyken, daha doğrusu kontak ikideyken arkadaşlar, e, yanlış söyledim. Park lambası açıkken eğer beş defa selektör yaparsam modül üzerindeki zil ötecek ve kendini devre dışı bırakacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. E, aracınızın verdiği sinyale göre beş veya yedi tetik arasında değişebilir. Az önce gördüğünüz üzere arka taraftan gelen bir zil sesiyle modülüm artık devre dışı. Bakın kontağım açık. Kontak açık olmasına rağmen park lambaları veya far lam-, farlar devreye girmiyor. Modül artık tamamen kendini devre dışı bıraktı. E, ben tekrar bunu devreye almak istiyorsam arkadaşlar tekrar park lambalarını yakıyorum. Ve tekrar beş defa, en az beş defa olmak üzere selektör yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, zilimiz uzunca öttü ve bu şekilde e, far modülümüz devreden girdi ve devreden çıktı. Şimdi ise modülün özelliği olan arkadaşlar far sensörü özelliğine bakalım. E, kontağı açtığınız zaman aracınızda yaklaşık üç buçuk dört saniye sonra e, aracınızın parklarını yakacaktır. Evet, gördüğünüz üzere parklarımız yandı. E, hava şu an karanlık olarak algılıyor. Ben sensörün önünü kapattım. E, şimdi ise arkadaşlar kontak ikiyi açacağım. Yine hava karanlıksa yine yaklaşık arkadaşlar iki üç saniye sonra da aracımızın far lambalarını yakacak ve bu şekilde araç çalışırken ekstra yük marş motoruna bindirmeyecek. Aküye yük bindirmeyecek. Ee, tekrar kontağı kapatırsam da arkadaşlar modülümüz tamamen farları yaklaşık bir saniye sonra kapatmış olacak. Şimdi ise otomatik selektör özelliğine bakalım arkadaşlar. Yine far anahtarımız kapalı. Kontağı açtık. Aracımız çalışıyor şeklinde düşünelim ve hareket ediyoruz. Şimdi çok kısa selektör koluna dokunursam, yani selektör yaparsam, evet, selektör yaptığım zaman arkadaşlar çok kısa bir şekilde kendisi de otomatik olarak iki defa selektör yapıp üçüncüsünü de biraz uzun yapıp bıraktı. Tekrar yapıyorum. Çok kısa dokundum ve bu şekilde arkadaşlar kendisi selektörü yapmış oldu. Eğer ben selektör koluna uzun dokunursam, yani yarım saniyeden biraz fazla, şu an selektör yapıyorum ve elimi bıraktım. Kendisi herhangi bir selektör verme işlemi yapmıyor. Veya kendim selektörü açıyorum.
Herhangi bir e, selektör verme işlemi yapmıyor. Sadece ve sadece arkadaşlar çok kısa dokunursanız bu şekilde e, modülümüz otomatik selektör yapıyor ki bunu sadece far sensörü devredeyken yapar. Yani e, parklar veya farlar açıkken yapar arkadaşlar bunu. E, farlar veya parklar kapalıyken, yani aydınlıkken bu mod e, tamamen kapalı olur. Siz böyle bir özelliği istemiyorsanız arkadaşlar modül üzerindeki jumper'ı takarak bu modülün bu özelliğini de devre dışı bırakabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz de arkadaşlar aracın kontak bir veya kontak ikide açıkken park lambalarının sürekli yakması özelliği. Dışarının aydınlığı veya karanlığı hiç önemli değil. Eğer aydınlıksa bile arkadaşlar park lambalarınız sürekli yanacaktır. Bunun içerisinde, bunun için de modülün üzerindeki e, far işaretli olan yerdeki jumper'ı takarak bu özelliği kapatabilirsiniz. Veya jumper'ı takmayarak e, park lambalarınızın gündüz sürekli yanmasını, yani sport mod dediğimiz sport modda sürekli yanmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer özelliklerimiz arkadaşlar e, follow me on ve karşılama e, özelliği arkadaşlar. E, yani karşılama uğurlama diyelim biz buna. E, kapıları kilitlediğiniz zaman eğer hava karanlıksa modülün farları <clears throat> modül farları ve parkları yakacak ve bu yirmi saniye boyunca devam edecek arkadaşlar. E, bir klasik mod uğurlama var, bir de modern yani sport mod uğurlama var arkadaşlar. E, biz ben şu an benim aracımda sport mod yüklü. Yani e, kapıları kilitledim, açtığım zaman e, açtığımda iki defa hızlı hızlı yakıp bırakıyor. E, kilitlediğim zaman da arkadaşlar birazcık daha uzun yakıp en sonunda da önce farları daha sonra da parkları e, söndürüyor. Şimdi e, bu modu da değiştirmek için arkadaşlar modül üzerinde modül üzerinde arka tarafında bulunan e, iki tane lehimlenecek ped var. Bu pedleri arkadaşlar lehimlerseniz e, klasik moda geçiyor. Lehimlenmediği zaman ki arkadaşlar ben bunu lehimlenmiş şekilde göndererek klasik modda gönderiyorum. Çünkü en çok kullanılan o. E, lehimlendiği zaman da arkadaşlar özellik kapanıyor. Lehimlenmediği zaman da sport moda geçiyor. Hemen bakalım şu an sport mod nasıl oluyor. E, fabrikasyon olarak da yirmi saniye arkadaşlar uğurlama süresi var klasik modda. Şimdi kapılarımı kilitliyorum. Gördüğünüz üzere e, iki defa yaktı. İkincisini biraz uzun yakıp önce farları daha sonra da parkları kapatarak e, uğurlama işlemini yaptı. Tekrar kilitlemeye basıyorum. Uğurlamaya bir kez daha bakalım. Evet, bu şekilde uğurlama işlemini yapmış oldu arkadaşlar. İsterseniz bunu e, tekrar söylüyorum. Arkadaki petleri e, lehimleyerek de e, ki fabrikasyon olarak böyle geliyor. E, uğurlama işlemini uzun süreli de yapabiliriz. Tekrar kapıları açıyorum. Evet, kapılarımız açıldıktan sonra arkadaşlar yaklaşık bir saniye sonra iki defa hızlı hızlı yakarak e, bizim e, şey park ve lambalarımız, farlarımız yandı. Bir daha açıyorum.
Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar park ve farlarımız e, yanmış bulunmakta. E, toparlayacak olursak arkadaşlar, modülümüzün tüm özelliklerini söylüyorum. İstediğiniz zaman selektör kolundan devreden çıkartabiliyorsunuz. Ee, yine istediğiniz zaman herhangi bir çevirmede veya herhangi bir sıkıntı olduğunda far lambalarınızı kapatmak isterseniz park lambasını yakarak e, farları veya modülü devre dışı tamamen bırakabiliyorsunuz. Kapıları kilitlediğiniz zaman uğurlama yapıyor. Bu modlar uzun mod, yani klasik mod ve sport mod olmak üzere iki çeşit oluyor. Aynı şekilde karşılama da buna dahil oluyor arkadaşlar. Ee, onun haricinde otomatik selektör özelliğimiz var. Ve arkadaşlar yine klasik olarak bizim aracımızın e, farlarını ve parklarını e, yakıyor. Son olarak da gündüz farı dedim, yani sport modda gündüz parklarını e, sürekli yakma özelliğimiz de mevcut. Eğer modülü beğendiyseniz arkadaşlar e, satın almak için video açıklamalar kısmına ben modülün e, linkini bırakıyorum. E, dediğim gibi e, mümkün olduğu kadar fiyatını makul derecede tutup e, en yüksek, en fazla özelliği en küçük boyuttaki kutuya yerleştirmeye çalıştım. E, umarım hem modülü hem de videoyu beğenmişsinizdir. E, bir sonraki videomda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.